Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Futbolda gelmiş geçmiş en iyi sol açık kim? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. İtalya Serie A ekiplerinden Roma'nın teknik direktörü Mourinho, Paris Saint-Germain'de gelecek sezon takım planlamasında düşünülmeyen 31 yaşındaki Hollandalı orta saha Wijnaldum'u takımda görmek istiyor. İtalya basınında yer alan habere göre yeni kadro planlamasına giren Paris Saint-Germain, 31 yaşındaki Hollandalı orta saha Wijnaldum'la yollarını ayırmak niyetinde. İddialara göre İtalyan ekibi Roma bu gelişmenin ardından Mourinho'nun talebi doğrultusunda harekete geçmeye hazırlanmakta. Wijnaldum bu ayın başlarında menajerleri aracılığıyla Roma ve Milan'a önerildi. Roma Milan'a oranla futbolcuyla daha yakından ilgilenirken Mourinho Wijnaldum'un taktik sistemine çok uygun olacağını düşünüyor. Oyuncuyu elinden kaçırmak istemeyen Portekizli teknik adam Roma yönetimini transferde harekete geçmesi için zorlamakta. İddialara göre Roma 20 milyon euro satın alma opsiyonuyla oyuncuyu kadrosuna katabilir. Ancak asıl sorun Wijnaldum'un yüksek maaşı. Deneyimli oyuncu şu anda Paris Saint-Germain'de 9 milyon euro kazanıyor. Bununla birlikte Fransız ekibi transferde anlaşılması halinde oyuncunun maaşının yarısını ödemeye sıcak bakmakta. 2021 yılında Liverpool'dan Paris Saint-Germain'e transfer olan oyuncunun 2024'e kadar sözleşmesi bulunurken geçtiğimiz sezon 38 maçta forma giymiş ve 3 gol atarken 3 asist yapmıştı. İngiliz devi Manchester United'daki sözleşmesinin sona ermesinin ardından ismi birçok Avrupa kulübüyle anılan Cavani için beklenmedik bir gelişme yaşandı. Marka'da yer alan habere göre İngiliz devi United'la sözleşmesinin sona ermesinin ardından takımdan ayrılan Cavani, Villarreal'le prensip anlaşmasına vardı. Transferi gerçekleştirebilmek için oyuncu satması gereken İspanyol ekibinin Alcacer'le yollarını ayırmasının ardından Cavani'yi resmen duyurması bekleniyor. Bu gelişmeler yaşanırken flash bir iddia da ortaya atıldı. Haberin detaylarında Fenerbahçe'nin Cavani'yi kadrosuna katmaya çok yaklaştığı ancak Villarreal'in devreye girdiği ileri sürüldü. Villarreal Teknik Direktörü Emery ile Edinson Cavani birbirlerini oldukça iyi tanımakta. İki isim daha önce Fransız devi Paris Saint-Germain'de birlikte çalışma şansı yakalamıştı. 35 yaşındaki deneyimli oyuncu geçtiğimiz sezon United formasıyla 20 maçta görev yapmış ve 2 gol atmayı başarmıştı. Beşiktaş'ta kiralık geçirdiği sezonun ardından Barça'ya dönen Pjanic'in yeni durağına ilişkin iddialar sürüyor. Xavi Hernandez'in kendisine tanıdığı şansla Barça'nın sezon öncesi antrenmanlarında yer alan Pjanic için son olarak Milan'ın devreye girdiği belirtildi. Marka'nın haberine göre Milan, daha önce İtalya'da Roma ve Juventus formaları giyen Pjanic için resmi teklif yapmaya hazırlanmakta. Milan 32 yaşındaki oyuncuyu satın alma opsiyonu içeren bir kiralama anlaşmasıyla takımına katabileceği aktarılmakta. Pjanic'in Barça ile olan kontratı Haziran 2024'te bitecek. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Tottenham, Middlesbrough'dan Spence'ı kadrosuna kattı. Transferi resmen açıklayan Tottenham, Spence'le 2027'ye kadar sözleşme imzalandığını duyurdu. Geçtiğimiz sezonu Nottingham Forest'te kiralık geçiren 21 yaşındaki sağ bek takımıyla 46 maça çıkarken 3 gol atmayı başardı. Spence dikkat çeken performansıyla Forest'in Premier Lig'e yükselmesine büyük katkı sağlamıştı. Tottenham Spence'in bonservisini Middlesbrough'dan 15 milyon euro karşılığında aldı. Avrupa transfer piyasasının hızlı takımlarından Chelsea takımını güçlendirmek adına arayışlarına devam etmekte. Defans hattında sözleşmesi biten oyuncuların ayrılmasıyla eksik kalan Londra ekibi Napoli'den Koulibaly'yi kadrosuna kattıktan sonra şimdi de Presnel Kimpembe'nin peşinde. Daily Mail'in haberine göre Chelsea, Paris Saint-Germain'de yeni sözleşme görüşmelerinde bulunan ve bu yaz takımdan ayrılması gündeme gelen Kimpembe için teklifini yapmış durumda. Chelsea'nin Fransız yıldızın bonservisi için 40 milyon euro önerdiği aktarıldı. Kimpembe için Paris Saint-Germain'de görüşmelerde bulunan Chelsea'nin Sevilla'dan Kounde için de yeniden devreye girdiği belirtiliyor. Matthijs de Ligt'in Münih'e transferinin ardından stoper arayışlarına başlayan Juventus, aradığı ismi Serie A'da buldu. İtalyan devi Torino forması giyen Brezilya savunma oyuncusu Bremer'i 42 milyon euro ve 5 milyon euroluk çeşitli bonuslar karşılığında kadrosuna kattı. Bremer sağlık kontrolünün ardından yeni takımına imza atacak. Torino'nun Çek ekibi Mlada Boleslav'la oynadığı hazırlık maçının kadrosuna dahil edilmeyen Bremer, Juventus'ta yılda 5 milyon euro kazanacak. Haftalar boyunca adı Inter'le de anılan Bremer, geride bıraktığımız sezonda Serie A'nın en dikkat çeken savunma oyuncularından biri olmayı başarırken 34 karşılaşmada 3 gol atmayı başarmıştı. 2018-19 sezonunda transfer olduğu Torino'daki istikrarıyla göz dolduran 25 yaşındaki oyuncu son 3 sezondur takımın en önemli oyuncularından biri olmayı başardı. Daha önce ülkesinin Mineiro takımında top koşturan Bremer'in Juventus'a transferinin ardından kısa bir süre içinde Brezilya milli takımından da davet alması beklenmekte. Bremer transferinin resmiyet kazanmasının ardından Juventus'un bu yaz Cambiaso, Angel Di Maria, Pogba'nın ardından yaptığı 4. transfer olacak. Massimiliano Allegri'nin takımı daha önce Matthijs de Ligt 67 milyon euro karşılığında Münih'e satarken milli oyuncu Merih Demiral'ı da 20 milyon euroya Atalanta'ya göndermişti. Cristiano Ronaldo'ya ait otomobilin Sporting Lisbon stadı Jose Alvalade'de görülmesi yıldız oyuncunun kiralık olarak Portekiz ekibine gideceği söylentilerini güçlendirdi. United yönetimine ayrılık talebini ileten Ronaldo, kariyerini Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden bir takımda sürdürmek niyetinde. Ailevi sebepleri gerekçe göstererek takımın Asya'daki sezon öncesi turuna katılmayan Ronaldo'nun seçenekleri son günlerde yaşanan gelişmelerle iyice daraldı. Lewandowski'yi Barça'ya satan Münih, Ronaldo için ideal adres olarak görülüyordu. Fakat hem kulüp CEO'su Oliver Kahn hem de sportif direktör Salihamidzic 37 yaşındaki forvetle ilgilenmediklerini kesin bir dille açıkladı. Chelsea'nin yeni sahibi Todd Boehly'nin Ronaldo için harekete geçtiği yöndeki söylentilerse teknik direktör Tuchel tarafından yalanlandı. Kariyerini Sporting'de adım atan Ronaldo 2003'te 19 milyon euro karşılığında United'a transfer olmuş ve yıldızlığa giden basamakları hızla tırmanmıştı. Portekizli'nin yuvaya dönmesi için şartlar oldukça uygun. Geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde son 16 turuna yükselen Sporting bu yılda turnuvaya grup aşamasından başlayacak. Portekiz'de yayın yapan Sport TV'nin haberine göre Sporting Lisbon Ronaldo'yu kiralamak için United'a bir teklif götürdü. Aynı gün Ronaldo'nun arabası Alvalade Stadyumu'nun otoparkında futbolculara ayrılmış bölümde görüntülendi. Ronaldo'nun kulübe yaptığı ziyaretin nedeni henüz açıklık kazanmadı. Fakat bunu transfer sinyali olarak yorumlayanların sayısı bir hayli fazla. Galatasaray'ın bir süredir transfer gündeminde yer alan Gueye kararını verdi. Yaz aylarında Paris Saint-Germain'den ayrılması beklenen oyuncu takımda kalma kararı aldı. L'Equipe'in haberine göre Gueye, Galatasaray'ın kendisine yaptığı teklifi reddetti. Galatasaray'a transfer olmaya sıcak bakmayan Senegalli oyuncunun olumsuz yanıtla görüşmeleri sonlandırdığı aktarıldı. Şu anda Paris Saint-Germain'de Japonya'da bulunan Gueye'nin satış listesine konduğu belirtildi. Fakat Paris Saint-Germain'de idarecilerle bir görüşme gerçekleştiren Gueye'nin takımda kalmak istediği ve yeniden takımdaki yerini kazanmaya çalışacağı ifade edildi.
Beşiktaş'ta olan sözleşmesinin sonuna gelerek takımdan ayrılan Güven Yalçın'ın yeni durağı belli oldu. Yalçın daha önce Lecce forması giydiği İtalya'ya Genoa ile anlaşarak dönmekte. Di Marzio'nun haberine göre Güven Yalçın bugün Genoa için sağlık kontrolünden geçecek ve bir aksilik olmaması durumunda İtalyan ekibiyle resmi sözleşme imzalayacak. Yeni sezonda İtalya Serie B'de mücadele edecek olan Genoa, yaz aylarında Güven Yalçın'ın Lecce'den takım arkadaşı 34 yaşındaki golcü Koda'yı da kadrosuna katmıştı. 2018'de Leverkusen altyapısından Beşiktaş takımına katılan Güven Yalçın, 2020-21 sezonun ikinci yarısını Lecce'de kiralık geçirmişti. Daha sonra Beşiktaş'a dönen 23 yaşındaki oyuncu, 2021-22 sezonu sona ermesiyle birlikte biten sözleşmesi doğrultusunda serbest olarak kalmıştı. Transfer döneminde Abdülkerim Bardakçı, Pedro gibi isimler konusunda karşı karşıya gelen Fenerbahçe ve Galatasaray'ın rekabeti devam etmekte. Defans hattına takviye yapmak isteyen iki ekibin United'dan Bailey ile ilgilendikleri iddiası çıkmıştı ki şimdi bonservisi bir başka Manchester ekibi Manchester City'de bulunan Nahuel transferinde karşı karşıya oldukları aktarıldı. Brezilya'dan UOL'un haberine göre Sao Paulo, City ile yürüttüğü kiralama görüşmelerinden olumlu sonuç alamadı ve transferden vazgeçti. Futbolcu içinse Fenerbahçe ve Galatasaray'ın görüşmeler yürüttüğü aktarıldı. Brezilya basını Fenerbahçe ve Galatasaray'ın transfer adına görüşmelerde bulunduğu Nahuel için Manchester City'nin sergilediği tavra ilişkin de detaylar verdi. Güney Amerikalı stoperin bonservisinin yarısını 1 milyon euro karşılığında verebileceği aktarıldı. İngiliz devi 23 yaşındaki stoperin potansiyeli nedeniyle haklarının yarısını elinde tutmak niyetinde. 2017'de Taira'dan City'nin U23 takımına katılan Nahuel, sonrasında kiralık olarak Torquay, Peralada, Porto B, Moreirense ve Estoril formaları giydi. İskoçya basını tarafından yayınlanan haberde Fırtına'nın Celtic'in deneyimli savunmacısı Christopher Julien'in peşinde olduğu anlatıldı. Haberin devamında oyuncunun artık takımda düşünülmediği ve takımdan ayrılmasına yüksek ihtimal verildiği eklendi. Trabzon henüz resmi teklif yapmasa da yakın zamanda Julien'in cephesinde önemli gelişmeler yaşanabilir. Fransız stoper 2019 yılından beri Celtic forması giymekte. Deneyimli oyuncu 2019 yazında Toulouse'dan İskoç ekibine 8 milyon euro bonservisle transfer olmuştu. Güncel piyasa değeri 4,5 milyon euro olan oyuncu yeşil beyazlı formayla 62 maça çıktı. Pirlo önderliğinde yeni sezon öncesi transfer çalışmalarına devam eden Karagümrük bir dönem Galatasaray ve Fenerbahçe'de de forma giyen eski milli oyuncu Colin Kazım'la anlaşmaya vardı. Geçtiğimiz sezon Derby County ile 25 maçta görev alan Kazım 995 dakika sahada kalırken takım adına 4 gol 1 asist yaptı. Türkiye'de en son 2014 yılında Bursa forması giyen Kazım 8 yıl aradan sonra Süper Lig'e dönmüş olacak. Kariyerine Queen's Park Rangers altyapısına başlayan 36 yaşındaki forvet, Türkiye ve İngiltere dışında Fransa, Hollanda, İskoçya, Meksika ve Brezilya liglerinde oynadı. Futbol kariyeri boyunca 553 maça çıkan Kazım 91 gol atarken 46 da asist yaptı.